Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Minecraft Survival serimizin 3. bölümüyle sizlerleyim. Ne yaptım diye soracak olursanız video dışı birazcık maden yaptık. Etrafı biraz dekore ettim. Şu şekilde göstereyim neler çıktığını. Hani çok da bir şey çıkmadı. Birazcık dışarıyı keşfettim. Şu şekilde göstereceğim bir yer var. Şuradaki gördüğünüz açıklık buradaki dağın öbür tarafına açılıyor ve çok güzel bir manzarası var. Oraları değerlendireceğiz. Onu gösteririm büyük ihtimalle size. İleride bir kanyon var, ravin. Oraya da gittik. Bir sürü yerden aslında malzeme toplamaya çalıştım. Çok bir şey çıkmadı. Aşırı verimli bir maden değil ama olsun. En kötü bizim madenimiz. Başka neler yaptım diye soracak olursanız bol bol ağaç kestim. Buraları kestik ve tekrardan diktik. İlerideki ormanlığımızı biraz büyüttük ve şu an hala fidanları ekili. Onlar büyüdükten sonra burası çok güzel bir alan olacak. Bu tarafı ormanlık yapmak istiyorum. Gelecekte tekrardan temizleme ihtimalim olabilir ama şimdilik bol bol ağaca ihtiyacım olacak. Çünkü hem ileriye gitmek zorunda kalıyorum, hem şu tam baktığım tarafa doğru bir ormanlık alan var. Birazcık sıkıntılı. Çok gezmek, çok zaman ayırmak zorunda kalıyorum. En azından elimizdekileri değerlendiririz. İleride belki ağaç, odun farmı yaparız. Böyle bir ihtiyacımız kalmaz ama şimdilik şu an ihtiyacım var. Arkadaşlar ayrıca ne yaptım diye soracak olursanız buraya bir ev yapacağız. Artık bir başımızın üzerinde çatı olması gerektiğini düşünüyorum. Burayı biraz terraform ettim, açtım, alanı büyüttüm. Birazcık küçüktü. İçeri doğru yaptım. Şu yolu bozmak istemedim. Belki eğer gözümüze hoş gelmezse burayı da bozar, farklı bir yol sistemi yaparım. Çok da bozmak istemiyorum çünkü şuradaki ağacın büyümesi ve buraların güzel olması hoşuma gidiyor ve şuradaki aydınlatmalar da hoşuma gidiyor. Bakalım nasıl olacak. Şuraya ben bir ev başlayacağım. Malzemeleri toparlayayım. Şuradaki chest'e bırakırım. Sonra size gösteririm. Evimiz için gereken malzemeler bu şekilde. Bayağı bir oduna ve derin kayrak taşı ve taş türevlerine ihtiyacımız olacak. Onları zaten burada topladım, toparladım. Salaş bir yapıda yapacağımız için salaş dediğime de bakmayın. Normalde İngilizcesi cozy. Türkçe'ye çevirince büyük ihtimalle salaş diye çevriliyordur. Cozy bir build, salaş bir build olacağı için buradaki malzemeler çeşit çeşit. Bu yüzden buradaki malzemeler bu şekilde. Kırık atıyorum taş duvar da var. Normal taş duvar da var. Derin kayrak taş duvarı da var. Bunun kırık derin kayrak taş duvarı da var. Şunu söyleyebilirim. İyi ki şu ilerideki ormanlığa video dışında gitmişim. Çok fazla ağaca ihtiyacım oldu ve o kadar ağacım yoktu hatırladığım kadarıyla. Video dışında yaptığım madene de yaptığım için çok şükür ediyorum. Çünkü bayağı bir derin kayrak taşı kullanacağımı fark ettim. Normalde derin kayrak taşınız yoksa normal taş ve türevlerini de kullanabilirsiniz ama o da sıkıntı. Onun için de madene inmeniz gerekiyor. Normalde söyleyecek olursam bayağı aslında bir başlangıç seviyesi bir ev olacak. Çok büyük yapmayı düşünmüyorum. Küçük bir ev yapmak istiyorum. Ben aslında küçük build'leri yapmayı daha çok seviyorum. Arkadaşlar bu build'e başlamak için bir yer belirlememiz gerekiyor. Çok fazla içeride olmasını istemiyorum. Çok fazla dışarıda da olmasını istemiyorum. Buradaki yola bakmasını istiyorum. Çünkü buradaki yolu ileriye doğru bağlayacağız ve büyük ihtimalle buradan da aşağı doğru gidecek. Yani kesişim noktasında bir yerde olacak. Bu bizim gelecekte avantajımız olur. Şu şekilde yapmak istiyorum. Buradan içeriye her türlü 1, 2, 3, 4 blok götürelim istiyorum. Karşıya göre de 1, 2, 3, 4. Burası uygun gibi aslında. Şöyle baktığımızda yine 4 tane oluyor. Buradan başlayabiliriz. Kaça kaç olacağını söyleyecek olursam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu genişliği arkadaşlar, uzunluğuna da 9 yapacağız. Yine buradan alıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buradan ilerliyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Arkadaşlar bu şekilde olacak. Gece olmuş, uyuyalım. Uyandık. Şimdi buraları doldurmamız gerekiyor. Hangi malzemeleri kullanacağımızı göstereyim. Taban kısmı ve duvarlar için kullanacağımız malzemeler bu şekilde. Başlayalım. Aşağı tabana derin kayrak tuğlası kullanmak istiyorum. Eğer derin kayrak dediğim gibi yoksa elinizde normal taş tuğla da kullanabilirsiniz. Ha, o da yoksa buraları direkt odun ile böyle yana doğru kullanılmış odun ile kullanabilirsiniz. Yine aynı etkiyi verebilir. Şu kenarlardan odun bırakacağız. Şöyle odunu bırakalım. Şu şekilde devam edeceğiz. Her yeri aynı şekilde yapacağız. Bu şekilde olacak. Şimdi yukarı çıkmamız gerekiyor. Elimize toprak aldık. Geçici toprak kullanacağız. İskelenin önemi vallahi böyle yerlerde belli oluyor. Eğer elinizde iskele varsa işiniz çok kolaylaşabiliyor. Kaçar yükseklik olacağını söylersem 1, 2, 3, 4 ve 5'er yükseklikte kullanacağız. Her yerine odun yapmak istiyorum. Pencere açıklıklarını falan sonra yapacağım. Çatısını yapmaya gelecek olursak çatı iskeleti olarak genişlik olan kısımda her birer karede bir 5, 6, 7, 8, tekrardan aşağı iniyoruz. 7 ve 6 ve 5 şeklinde devam edeceğiz. Karşı tarafa geçiyoruz. Normal büyüklüğümüz, uzunluğumuz 5'er blok bildiğiniz gibi. Kenarlar 5 kalacak. Ondan sonra 6, 7, 8, tekrar aşağı iniyoruz. 7 ve 6 uzunlukta olacak. Çatı yapımına devam edelim. Şimdi köşelerine geldik. Burası uzun olan kısmı. Buraya geliyoruz. Arkamız dönük bir şekilde. Shift'e basılı tutuyoruz ve bu bloğun alt kısmına tıklıyoruz. Buraya da aynısını yapalım. Buraya bak, yanlış yaptık. Yukarısına değil yanına tıklamamız gerekiyordu. Aşağı kısmına. Şu şekilde yaparsam gelecektir. Hep aynı blok kullanmak istemiyorum. Aralara böyle farklar yapacağım.
Salaş bir görüntüde olmasını istiyorum. Tamamdır. Burası tamam. Şimdi karşı tarafa geçeceğiz. Karşı tarafa geldik. Buraya yine aynı şekilde buraya bu sefer taş tuğlayla başlayalım. Arkamızı döndük. Shift'e basılı tutuyoruz. En aşağısında basıyoruz bloğun. Yine aynı şekilde buraya böyle farklı türevlerde kırık taş olur, normal taş tuğla olur, düz taş merdiven olur şekillerde koyacağız. Ben böyle yapmayı daha çok seviyorum. Çok farklı güzel bir görüntü sunuyor. Şimdi tamamdır. Köşeler bitti. Şimdi bunun çatısını örme tarafı var. Onu da göstereceğim. Şimdi seçtiğimiz herhangi bir taraftan en köşe tarafa geçiyoruz. En köşe tarafa shift'e basılı tutarak en ucuna kadar geliyoruz. Sonra buraya yine aynı şekilde en üste gelecek şekilde tıkladık. Tıkladık. Yine arkamızı döndük. Shift'e basılı şekilde en üste tıkladık. Buraya kırık kullanacağım. Buraya taş tuğla kullanacağım. Buraya da normal taş merdiven koyabilirim. Şimdi buradaki en üstteki kısma geliyoruz. Bu şekilde shift'e tıklayarak öne doğru geldim. Buraya ne koyalım? Hadi buraya taş tuğla koyalım. En üstüne tıkladım. Karşıya bakacak şekilde olacak merdiven. Tekrardan aşağı ineceğiz. Yine en köşesine geldim. Arkamı döndüm ve shift'e tıkladım. Şimdi geldim. En üstüne tıklıyorum. Tıklıyorum. Buraya taş merdiven gelsin. Tuğla. Kırık taş kullanalım buraya da. Buraya da normal taş bıraktım. Bu şekilde olacak. Aynı işlemi karşı tarafa yapacağım. Çatının devamına gelecek olursak, buralara yine ben merdiven koyacağım ama bu sefer tahta merdiveni geçiş yapacağım. Kullandığım merdiven ise meşe merdiven, araları ise huş merdiven gelecek ve çok az şekilde ise ladin merdiven kullanmak istiyorum. Görüntüyü bozmasın diye çok fazla ladin atmayacağım. Çünkü aşırı görüntü bozukluğunu sevmiyorum. Normalde açık tonlar açık tonlar da çok güzel oluyor. Koyu tonlar yapacaksak sadece koyu tonlar kullanmak gerek. Öbür tarafını da aynı şekilde yapacağız. Pek bir farklılık yok. Sadece üst tarafını basamak kullanacağız. En üst çatı kısmına geçtik. Burayı ise dümdüz şekilde basamak dolduracağım. İç tarafına değil üst tarafına koymak istiyorum. Şu şekilde yaptık. Burası tamamdır. Üst tarafla artık pek işimiz kalmadı. Sadece tek bir işlemim var. Buraya pencere açacağım. Arkadaşlar çatıdaki pencereye gelecek olursam tahta basamak koyduğumuz yerin bir üstündeki basamağı tercih edeceğim. Buradan bir tane kestik. Buradan bir tane kazacağız. Şu dörtlüyü kazmak istiyorum. Şimdi şöyle düşünelim. Böyle shift'e tıklayarak arkamı döndüm. Üstüne geldim. Bu kısım olacak. Buraya ladin tuzak kapısı koydum. Üzerine geldim, buraya da meşe tuzak kapısı koyuyorum. Shift'e basarak ve bu tuzak kapısını açacağım. Ardından üstüne ladin tuzak kapısını bırakacağım. Şimdi bu tarafa geleceğim.
Buraya normal bir blok koyuyorum. Şuraya tıklıyorum. Tamamdır. Sonra bu tarafa geleceğim. Burayı da kazacağım. Ardından buraya shift'e basarak arkam dönük bir şekilde üstüne tıklıyorum. Sonra yukarı geliyorum ve şuradaki meşe tuzak kapısına bakacak şekilde shift'e tıklayarak sağa tıklıyorum. Penceremiz bu şekilde oldu arkadaşlar. İçeriden açılıp kapanma imkanı var. Eğer ikinci kat çıkmak istersek ve ikinci kat yapmak istersek küçük bir yatak bölmesi olarak burayı kullanabiliriz. Güzel oldu. İç dekorasyon kısmına sonra girelim. Hemen aşağı ineceğiz. Arkadaşlar şimdi kapı kısmına gelelim. Dışarıdan baktığımızda bu şekilde bir görüntüde oldu. Çatı kısmını değiştirerek bu build'i farklılaştırabiliriz veya kullandığımız malzemeleri değiştirerek bu build'i değiştirebiliriz. Şimdi kapı kısmına geldim. Kapı kısmı şu şekilde olacak. Normal kayrak taşları kullanmak istiyorum. Böyle farklı farklı koyuyorum bilerek. Farklı bir görüntü versin, böyle salaş bir hava yakalasın diye. Sonra buralara taş merdiven koyacağım. Burası bu şekilde bitmiş olacak. Şimdi kapımızı açalım. Köşe tarafından gelecek şekilde ikişer blok buraları kıracağım. Bu şekilde açmış olduk. Bu içeriği sonra dolduracağız tabii ki de. Ardından elimde olan duvarları kullanacağım. Birer tane buraya, bir tane buraya gelecek şekilde. Ardından buralara meşe çit koyuyorum. Tuzak kapılarını elime aldım. Buralara şu şekilde gelecek şekilde bırakacağız. Oradakini tekrar alırız, sorun yok. Sonra elimize çitleri alıyoruz ve buralara çit ekliyoruz. Sonra buralara böyle farklı kaba görüntüler koymak için üstlerine veya altlarına gelecek şekilde tuzak kapıları ekleyeceğim. Mesela bu şekilde. Şu köşeye de olabilir. Böyle farklı bir hava kalsın diye şuradakini almak istiyorum. Buraya gerek yok. Ya da buraya da ekleyebiliriz şu şekilde. Farklı bir görüntü için. Hiç fena olmadı. Şuradaki tabii fazla kaçtı. Şöyle bir bakmak istiyorum. Eğer güzel gözükmezse oradakileri alırım. Vallahi kötü de gözükmedi, sanki güzel oldu. Kapı tarafı bu şekilde olacak. Şu toprakları geri alalım. Tamamdır, toprağı kestik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar köşeler dışındaki bütün koyduğumuz kütükleri soyacağız tabii ki de. Köşeler kalacak. İç taraftan da soyabiliriz. İç taraftan daha kolay olur hatta. Şu yukarıdakiler kalacak. Onları soymak için tabii yukarıya çıkmamız gerekecek. Onu toprağa falan çıkarak halledelim. Ben buraları bir soyayım. Olduğu kadar soyuldu. Şimdi yukarıdakileri soymam gerekecek. Onu iç taraftan hallederiz. Şimdi arkadaşlar burada yapacağım şey şu. Normalde köşeden bir blok daha alarak buralara pencere yapmak istiyorum. Düşen malzemeleri içeriden alırız. Yine aynı şekilde buraya da pencere açacağım. Şimdi gereken malzemeleri elime alıyorum. Buraya meşe merdiven alacağım.
Pencerem buradaydı. Pencereyi de aldık. Şimdi elimdeki merdiveni shift'e basarak yukarıya tıklıyorum. Yukarıya tıklıyorum. Buralara pencere gelecek. Bu şekilde olacak. Tamamdır. Şimdi öbür tarafı da yapacağız ama öbür tarafta sadece bir tane pencere kullanmayı düşünüyorum. Yine köşeden birer tane aldım. Buraya geldim. İkişer blok kırdım ve yukarıya tekrardan merdiven koyup buraya da cam ekliyorum. Bu şekilde olacak. Böyle görünümde bakmayın. Böyle çok aslında basit duruyor. Bu basitliğini azaltmak için böyle etrafına meşe tahtaları ekleyebiliriz. Güzel olur hatta. Ben eklemeyi tercih ediyorum. Böyle daha salaş bir hava veriyor. Benim en azından gözümde, nezdimde. Şuradaki sanki güzel olmadı ya. Sanki böyle <laughs> kaş çatmış insan görüntüsüne büründü. Şuraya tekrardan meşe ekleyelim. Ama şuraya olur gibi sanki ya. Şöyle ekleyelim. Buraya tekrardan şey ekleyelim. Şöyle baktığımda fena olmadı. Başka neresine ekleyebiliriz? Hadi şuraya da ekleyebiliriz. Şuraya da bir tane normal şey yapalım. Sanki böyle eskimiş bir hava katar. İçerideki malzemeleri geri alalım. Burayı ellemeyeceğim. Buraya başka bir şey gelecek. Şuralara ekleyebiliriz. Güzel olur. Bir tane buraya ekleyelim. Bir tane buraya ekledim. Hadi şu köşeye de bir tane ekleyelim. Tamamdır. Buralar tamam. Şimdi iç tarafına normal elimde olan meşe tahtaları kullanacağım. Hatta yetmezse dönüştürebiliriz biraz daha. Tamamdır. İç tarafı bitti. Şu soyulmayan yerleri de hadi gelmişken soyalım. Tamamdır. Dış tarafı soyma tarafı bitti. Şimdi buralara sadece bu köşeye, çünkü karşı tarafa başka bir şey geleceğini söylemiştim. Bu köşeye ben yine cam ekleyeceğim. Elimde tahta da bitmiş aslında. Dur şu şeyleri alalım tekrardan, merdivenleri. Tamamdır, geldik. Yine aynı şekilde buraya merdiven yapacağım. Bu tarafa doğru değil de o tarafa doğru değil de bu tarafa doğru bakmasını istiyorum. Nasıl yapabilirim? Şöyle bir karşıya geçsem. Buraya gelsek, sonra buradan tekrardan buraya gelsek ve şöyle bassak tamamdır. Oldu. Arkadaşlar kapı tarafı bitti. Şimdi benim için bir Survival House'da olmazsa olmaz olan şeye geldim. Ben şömine yapmayı çok seviyorum evlerime. Özellikle kendim için yaptığım bir ev ise, köyler için değil ise. Nasıl yaptım söyleyeyim. Normalde köşeden bir kare alarak buraya bir tane blok koydum. İki boşluk bırakıyorum. Sonra bir tane de buraya blok bırakacağım. Buralara böyle kafama göre rastgele bir şekilde bloklar olacak halinde böyle 3 tane blok koyuyorum. Sonra yukarı çıkacağım. 1, 2, 3 tamamdır. Merdiven alıyorum elime. Karşıya Yanlış yaptık. Bir tane şöyle gidersem büyük ihtimalle hallederim. Bir tane buraya koydum. Tamamdır, buraya tekrardan geldim. Hangi blok koymuşuz? Büyük ihtimalle tuğla koymuşum. Buraya da düz gelsin. Tamamdır, buradaki toprakları temizliyorum şimdi. Şimdi buraya gelecek şekilde iki tane düz blok koyacağım. Fark etmez ne koyduğumuz. Şimdi tekrardan buraya geliyoruz. Üstüne çıktık. Bir tane tuğla bıraktım. Benim buranın üzerine çıkmam lazım. Duvar olduğu için büyük ihtimalle çıkamıyorum. Tamamdır. Şu anda burayı tekrardan kazacağım. Buraya geliyorum. Bir blok buraya. Sonra buraya geldim. Buraya bir blok koydum. Üstüne çıktım. Buraya bir blok koydum. Buraya bir blok koyacağım. Ardından böyle devam edeceğiz. Ta ki yukarıya kadar. Şimdi asıl noktaya geldik. Buradan sonrasında ise bu şekilde bir sistem yapacağız ki çok fazla tıkış tıkış olmasın. Çatı kısmına geldik. Buradaki taşları almam gerekiyor. Şuradaki taşları kıralım. Sonra buradaki çatıyı tekrardan yaparız. Sorun yok. Buraları yine aynı şekilde yapacağım. Hatta çatıya gelmişken artık çatıya çıkalım. Rahat rahat. Düşmeden hazır. Sakarlığım da bugün üzerimde. Bu şekilde devam ediyorum. Burası bu şekilde tamamdır. Biraz daha ilerleyebilir. Buraya da bu şekilde olacak. Hatta burayı böyle yapmayabiliriz. Pek gözüme hoş gelmedi. Buraya normal blok kullanacağım. 4 tane blok koysak yeterli olacaktır. Buraya normal gelsin. Hadi buraya tuğla. Hatta bu şekilde olabilir. Tamamdır. Daha gece olmuyor. Şu malzemeleri geri bırakıyorum. Elime ladin tuzak kapısı alacağım. Hazır gece oluyorken bir aşağı ineyim. Uyuyalım. Tamamdır. Tekrardan yukarıya çıktık. Tuzak kapısını geri elimize aldık. Tamamdır. Şu an oldu. Ama bu yukarıya doğru bakması gerekiyor. Nasıl yaparız? Üstüne koyarız. Şu şekilde kapanır. Tamamdır. İkişer tane ikişer tane koyacağız. Belli oldu nasıl koyacağımız. Şimdilik şunun üzerine çıkalım. Elimde malzeme yoktu. Tamamdır. Açtım geri. Ne ığlıyor? Aa, Wanderer gelmiş. <laughs> Reis gelmiş. Reis ığlıyor. Tamamdır. Buralarda tamam. Şuradaki ladin tuzak kapılarını geri alalım. Hop, aşağı düştük tabii yine. Aman ölmeyelim de durduk yere şimdi. Ne getirmiş? Şuna da bir bakalım. Reis ne getirdin? Reis bize paketlenmiş buz getirmiş. Aslında kullanılabilir. Çünkü <laughs> nedense benim etrafta gördüğüm kadarıyla yakınlarda değil galiba şey. Buz biyomları. Tamamdır. Tekrardan yukarı çıktım. Bu sefer şuralara boşa boşa uğraşmamak için toprak koyacağım. <laughs> Rahat rahat yapalım. Yoksa aptal gibi uğraşıyorum. Burası tamamdır. Şimdi kamp ateşlerimizi alıyoruz. Rastgele bir şekilde koydum. Sonra buradan aşağı iniyorum ve burayı kapatıyorum. Burası bitmiştir. Şu yaptığım dağınıklığı bir toplayayım.
Tamamdır. Burası böyle oldu. Bu kenarlarının gözükmesini tabii ki de istemiyorum. Şuralara en azından şu seviyeye kadar kapatacağım. Şu şekilde baktığımızda bir sistem oturdu. Aslında şurayı da kapatabilirim. Hiç gözükmez. Güzel oldu sanki. Şurayı da kapatalım o zaman. Burası da bu şekilde olsun. Tamamdır. Bence güzel oldu görüntüsü. Böyle kaba bir görüntüsü var. Sanki gerçekten bir şömineydi aslında. Şimdi iç tarafına geçeceğim. Şimdi buraya geldik. Şu iki boşluk bırakmıştık buradan. Şöyle buraları açsak olur gibi. Şurayı kazalım. Direkt aşağısına mı koysak yoksa şöyle içini doldursak mı diye düşünüyorum. İçini doldursak sanki daha güzel olabilir. Şuraya bir blok, şuraya da farklı blok koyalım. Vallahi bence güzel bir görüntü oldu arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama beğendiyseniz yorum yaparsanız çok sevinirim ve beğeni atarsanız. Burası güzel oldu. Ben beğendim. Şu şekilde bir görüntüsü var. Ben beğendim. Şu anlık güzel oldu. Şimdi etrafını dekore etmem lazım. Bu chestleri içeri taşımam lazım. Şöyle dışarıdan bir bakalım. Buraları tabii dolduracağız. Böyle boş gözükmeyecek. Hatta ben burayı birazcık daha genişletmek istiyorum. Buraya farklı şeyler de koyabiliriz. Hatta etrafını çitlerle de kapatabiliriz. Güzel olabilir. Ama hazır kapının da önüne gelmişiz. Şu şekilde bir görüntü verelim tabii ki de. Yolla bağlansın artık. Aslında şu yol bir tık aşağıdan gidebilir ve bu yolu aşağıya bağlayabiliriz. Çok yakın oldu. Biraz şey hatası yapmışız. Böyle kalabilir aslında. Bilmiyorum. İçine dekorasyon edelim.
Arkadaşlar evimiz bitti. Son tuşlarını yaptık. Son dokunuşlarını yaptım. Ben beğendim. Evin içi çok güzel. Evin dışı çok güzel. Özellikle bu yaptığım alana bayıldım. Gayet kullanışlı. Gayet dekorasyon olarak güzel bir ev. Şu şömine olayı bayağı harikalar yarattı evin görünüm için. Eve girdik. Göstereyim şekilde. Şömine başında yatağımız var. Yukarıya da yaptım. Şu dışarıdaki yanımda ığlayan köylü bizim ev arkadaşımız. Her gün şurada bir yeri var. Oraya çalışmaya gidiyor. Gösterebilirsem göstereyim. Ha, buradaymış köylü. Şu köylü bizim ev arkadaşımız. Bayağı iyi bir ev arkadaşı. Bu koyunları büyük ihtimalle diğer bölüm buradan alırım. Diğer bölümde ahıl yapmayı düşünüyorum. Eğer video uzamazsa bir de depolama yapmak istiyorum. Büyük ihtimalle diğer iki bölüm depolama ve ahıl üzerine olacak. Valla ben evi beğendim, dediğim gibi çok güzel oldu. İkinci katı çok güzel oldu. Hatta ikinci katına gelin istiyorsanız bir çıkalım. Şu şekilde ben ikinci katta kalıyorum. Köylü ev arkadaşımız alt katta kalıyor, onun yeri. Ben buradan çıkarken pencereden şu pencere diyorum, merdivenden çıkarken şu pencereden bakabiliyorum. Ayrıca şurada da bir penceremiz var. Buradan da dışarıyı izleyebiliyoruz bu şekilde. Bayağı güzel oldu, ben beğendim. Velhasıl kelam videoyu da burada bitirelim. Şöyle dışarı çıkayım. Eve doğru şöyle bir bakalım. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yaptıklarımı beğeniyorsanız kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız çok müteşekkir olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın efendim.